Merhaba, üç D baskılarda soğutmanın yetersiz kaldığı, çıkıntının fazla olduğu yerlerde katmanın sarkma yapmaması için support yani destek kullanmamız gerekebilir. Destekler baskımızın süresini uzatsa da sorunsuz baskı almak için destekleri açmamız önemlidir. Desteksiz Olmaz video serisi ile destek ayarlarının detayına inerek olabildiğince karşılaştırmalı baskılar alarak desteklerin operatörler için korkulu rüya olmasının önüne geçmeye çalışacağız. Serinin bu ilk videosunda Orca Slicer'ın iki üç bir versiyonunu ve aynı P L A filamenti kullanıp farklı ayarlar deneyerek desteklere olan yansımasını yorumlayalım. İlk olarak tablamızda bulunan test modelini desteksiz basıp nasıl sonuç verdiğini görelim. Baskı videosunda göründüğü üzere doksan derecelik açıya sahip katman basılmaya başladığında soğutma belli bir yere kadar o katmanı havada tutabiliyor ama köşeleri sabitleyemediği için sarkmalar başlıyor. İşte bu sebeple bizim destekleri açmamız gerekiyor. Bu serinin ilk videosu olduğu için şu ayarları şöyle yapın, sorunsuz baskılar alın gibi hayal satmayı düşünmüyorum. Ben bu seri ile size mantığını ve pratiğini gösterip kendi yazıcı ve filamentinize göre destek ayarlarınızı nasıl yaparsınız onu göstermiş olacağım. Siz başlangıç olarak bu testlerin sonucunda oluşan ayarlarımızı videoyu durdurup not alabilirsiniz. Şimdi slicer'ımıza dönüp dört farklı ayara sahip test modeli basmak için ayarlarımızı yapıp baskımızı alıp baskı sonuçlarını inceleyelim. Projemde bulunan dört farklı modelde dört farklı ayar uygulayacağım için dört adet tablo oluşturup üzerlerinde bulunan modellerde farklı farklı ayarlar uygulayacağım. Genelde uygulayacağım ayarlar desteği aktif edip üst Z mesafesiyle oynamak, ağaç uç çapıyla oynamak ve bunlara ek olarak Orca Slicer'ın iki nokta üç nokta bir sürümüyle gelecek olan yeni bir özelliği var. Support Ironing, yani desteklerimizin üst kısmında oluşan arayüzü ütüleme özelliği. Bazı modellerde de bunları aktif edip karşılaştırmalarını yapacağız beraber. Baskı sonucunu incelediğimizde destekler kapalı durumdayken sarkmaların arttığını, modelin kesinlikle desteğe ihtiyaç duyduğunu görebiliriz. iki numaralı test sonucunu incelediğimizde köprülemenin olduğu orta kısımların güzel basıldığını ama kenar duvar kısımların üst Z mesafesinin yüksek olması kaynaklı sarkma yaptığını görebiliriz. üç numaralı test sonucunu incelediğimizde iki numaralı test sonucuna benzer durum olduğunu, Z mesafesini sıfır nokta on altı milimetreye düşürdüğümüz için duvar kısımlarının daha iyiye gittiğini görebiliriz.
dört numaralı test sonucunu incelediğimizde Orca Slicer iki nokta üç nokta bir sürümü ile gelen arayüz ütüleme özelliğinin pozitif etkisiyle duvar kısımların daha düzgün basıldığını, sarkma ve kaymanın olmadığını görebiliriz. beş numaralı test sonucunu incelediğimizde dört numaralı test sonucuna benzer durum olduğunu görebiliriz. Destekler ile ilgili genel bir çıkarım yapmak gerekirse desteğin amacı çıkıntıya sahip ana modeli destekleyip sarkma yapmasını engellemek olduğundan destek arayüzü ile ana model arasındaki mesafeyi yüksek tutmamalıyız. Destek arayüzünün olabildiğince yavaş basılmasını ve pürüzsüz olmasını sağlamalıyız. Destek arayüzü ana modele yakın olduğunda destekleri çıkarırken biraz zorlanacağımızı ama sarkmanın da en az olacağını unutmamalıyız. Destekleri söktüğümüzde desteklenen yüzeyde ilk katman gibi güzel yüzey beklememeliyiz. Burada yapmış olduğum testler tamamen bendeki filamentlerle denendiği için farklı boya, ham madde içeren filamentlerde davranış sonucu farklı olabilir. Siz de bu bilgiler doğrultusunda kendi yazıcınıza göre destek ayarlarınızı test edip ideal ayarlarınızı bulabilirsiniz. Son olarak kanalımızın gelişmesi için abone olmayan arkadaşların abone olmasını, mobil cihazlardan izleyen takipçilerimizin ise ücretsiz olan hype puanlarını kullanarak bize destek olmasını rica ederim. Hepinize destekleriniz için teşekkürler.